Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün sizlere kedinin olduğu yaşına göre bir oyuncak vereceğiz.
Şimdi bizim bahçemizde kediler yavruladı biliyorsunuz ki ufak yavru kedi var.
Dayım orada bakayım.
Evet, buradan da Rüya'nın dayısı bakıyor. Yani aslında benim dayım Rüya da dayı diyor ona. Ondan sonra kedi yalnız kalmış çünkü ona ait bir şeyler bulamamışız.
Ben aslında bir tane bir şey gördüm ama onu.
Ha, nasıl bir şey? Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben buldum. Şimdi kedinin o kuklalardan sıkılabilir anneciğim.
Sen hani o kuklalar var mı onlardan?
Onun oynayabileceği, sıkılmayacağı böyle bir şey arıyoruz arkadaşlar.
Vallahi topları böyle atıp yani götürebilir bize.
Hayır, ben sana ne olduğunu biliyorum Rüya. Neyle oynayacağını.
Arkadaşlarım bunu oynayabilir misin sence?
Hayır, asla onunla oynamaz.
Ay annem.
Ben sana söylüyorum, şunu alabiliriz. Şurada lastikli bir şeyler var çünkü tut bak. Kediler böyle şeylerden hoşlanabilir. Birazcık oynar sonra da.
Bak zillem.
Ha, ama bu çok kirlenir anneciğim dışarıya koyarsak.
Zaten kirli ki bak.
Bu çok kirlenir. Bunu tercih etmeyelim. Bak bu yıkanabilir bir şey olsun şu.
İyi de onları böyle.
Ay su geldi.
Çünkü dayım bunları şeyde kullandı.
Video çekti ya denizde.
Dayım kendi kanalına video çekti.
Tamam, o zaman değişik.
Bence şu
Ördekler de yıkanabilir, evet.
ördekleri verelim bence.
Tamam, olabilir, seçebilirsin.
3 tane alalım çünkü 3 kişiler.
Ama bence bundan sıkılabilir. Yani sen bilirsin.
Hayır bir tane atalım bir bakın da. Bir tane alalım o zaman.
Tamam, bir tane deneyelim bakalım ördeğe nasıl bir tepki verecek arkadaşlar.
Deniz de bakıyor. Herkes bakıyor ya. Hiç mi görmedi benim kanalımı?
Hadi gel. Şimdi bakalım nasıl bir tepki verecek. Önce ördekle tanıştıracağız. Rüya korkutmadan ver, tamam mı? Tepki verebilir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nerede? Nerede? Ay ikisi de burada. Bakalım nasıl bir tepki verecek.
Oynarlar ama. Bak seveceğim. Arkadaşlar ben seviyorum.
Arkadaşlar bunlar çocukları çok seven kediler. Bakın bir tanesi orada Rüya'nın arkadaşının peşinden koşturuyor.
Bak arkadaşlar. Arkadaşlar bakın kaldırıyorum. Ama daha küçük olduğu için yani böyle acımıyor burası.
Kaldırma ama çok da...
Tutunca hiç acımıyor.
Evet, çünkü yavrular. Ördeğe hiç tepki vermedi.
Annesi bu arada. Annesine sakın bakmayın size. Bir gözleri böyle bak.
Annesi hangisiydi?
Şurada annesi.
Bu annesi değil değil mi?
Annesi bak şu kötüden.
Siyah annesi, oradaki siyah. Rüya annesi bir şey yapmaz çünkü.
Ya bir baksana vinç gibi gözleri.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Annesi bir şey yapmaz çünkü
Vinç gibi. Bak kalp yapmış ellerini böyle. Huy ha he.
annesi onu sevdiğimizi, ona asla zarar vermeyeceğimizi çok iyi biliyor Rüya. O yüzden hiçbir şey yapmaz.
Bir şey gözleri de yeşil vinç gibi.
Hiç merak etme.
Şu kediyi nasıl seviyorsunuz ya?
Bir şey söyleyeceğim. Ay Rüya ördekle oynamadı.
Bir dakika.
Ördeği al.
Dur.
Ördeği al. Heh.
Alayım ördeği götüreyim ona.
Heh. Şimdi gel bak, başka bir fikrim var. Ay geliyor, öbürü geldi, öbürü geldi.
Ay var ya.
Deniz bu da senin peşinde, farkında mısın? Bu beyazlı sarılı.
Bir dakika. Arkadaşlar ses olun. Bu mu?
Evet, sarılı Deniz'in peşinde.
Arkadaşlar ses olun, ses olun.
Evet, çünkü o bizim kapımızın önüne geliyor.
Ben buradayım tamam kedi.
Ha, sen onu besledin mi yoksa?
Arkadaşlar. Dur Deniz dur.
Bak.
O biraz daha büyümüş. Sanki bu biraz daha büyümüş.
Anne, bunun bir de annesi var, onlar hiç.
Bu biraz daha yavru olarak kalmış Rüya. Farkında mısın?
Anne çünkü ben
Şuradan bir şey bakalım. Benim bir fikrim var. Onların dikkatini çekecek bir şey. Ay bu benim peşimde. Rüya gel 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 gel. Gel Rüya gel.
dayım gülmek krizi.
<laughs> Bak bak. Şu küçük topları görüyor musun Rüya? Rüya. Bak şurada küçük toplar var.
Oy korktu. Onlar
Aa, senin kaybolan ütün Rüya.
tamam.
İnanmıyorum.
Alabiliriz eve.
Evet ama yıkamamız lazım.
Ama ütüyü sevmiyor.
Kirlenmiştir. Ütü masası evde. İstersen onu bir kaldır. Bak şu renkli toplarla oynayabilirler. Deniz sen ne dersin?
Deniz sen hangi renk alacaksın al. Sonra atacağız ikimiz. Anne dur bunu şuraya.
Onu masaya koy. Arkadaşlar bunlardan aslında oynayabilirler. Çünkü yavru oldukları için dikkatini çekebilir diye düşünüyorum. Şuraya at, çimenlere doğru atabilirsin.
Eğer takip ederse beni var ya kaçarım.
Hayır, çimenlere doğru at. Bak gördün mü?
Ya almıyorlar çünkü senin çağıran ama o alır. Çünkü o akıllı.
Bence köpek olsaydı köpeklerin dikkatini çekerdi.
Akıllı Deniz. Köpek deme bana, zaten köpek saldırdı.
Heh.
Annesini var ya vinç gibi gezdi.
Ay bu çok ufak Rüya. Bu çok bebek Rüya.
Annesini!
Dur bakalım dur. Bak hiç ördek, yavru ördekle hiç oynamadı bile.
Arkadan gelebiliyor.
Rüya. Rüya. Yavru ördekle hiç oynamadı bile. Baksana. Arkadaşlar.
Anne geliyor, anne geliyor, anne geliyor.
Gelsin. Şöyle yakından göstereceğim size. Bakın Rüya sevdikçe gözlerini kapatıyor.
Dur merhaba de. Daha yavru olduğu için hiçbir şey anlamıyor.
Evet.
O da koklaya koklaya geziniyor.
Hani nerede? Yani o tarafta.
Arkadaşlar durun bakın.
Koy bakalım önüne. Ay <laughs> Rüya ne yaptın öyle? <laughs> Dur. Bak kalktı, sıkıldı. Artık beni sevme diyor. Sıkıldı çünkü. Bak gidiyor. Aldı başını gidiyor bak. Bak aldı başını gidiyor. Öbürü de gelmedi daha. Rüya. Anneciğim bence şu anda sıkıldı. Karnı da tok. Rüya. Rüyacığım.
Götürüyorum.
Heh, bak o esneyecek.
Esneyecek, esneyecek.
Uyuyacak bence. Uykusu var.
Düşen suratı böyle.
Uykusu var. O yüzden sıkılmış da olabilir.
Diğeri nerede?
Diğeri öbür tarafta. Rüya bir şey söyleyeceğim. Rüya. Şu ördekle oynamıyorsa bunu kaldırabiliriz anneciğim. Şu camın önüne koy istersen.
Dur. Dur bırak diyorsa.
Zaten onun dikkatini çekmiyor anneciğim.
Şuraya koyalım.
Heh, oraya koy.
Aa bak bu kalktı kalktı topu gördü ya. Babam.
Hayır orada yatıyor. Uykusu gelmiş.
Diğeri nerede? Nerede?
Diğeri orada. Bakalım o ne yapıyor. Dur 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 dur.
Koklaya koklaya geziniyor. Yemek arıyor.
Bunlarla oynamıyor Rüya, anlaşıldı. Bak gördün mü, yemek arıyor.
Aa, oynuyor. Anne oynuyor.
Oynuyor mu?
Evet.
Hani? Ben niye görmedim oynadığını? Ben niye görmedim oynadığını?
Dur ben yapayım Deniz. Yap bir daha bak.
Aa, oynuyor gerçekten.
Birazcık sevelim ki şey olsun.
Dur dur dur, sevme dur Rüya, bir dakika bir dakika dur. Arkadaşlar gerçekten kedi topla oynuyor.
Deniz ben deneyeyim. Ben de hiç yapmıyorlar çünkü ben hep sevdim ya. Bıkmışlar. Annesi duvara falan çarptırdığında da oynuyor.
At bakalım. Bak bak bak.
Bak şimdi bir dakika dur, Deniz bıraksın, bir Deniz atsın.
Almaya.
Heh.
Dur. Şöyle kucağına. At kucağına dur.
Koynuna at, koynuna Deniz bak.
Aradan arkadaşlar korkuyor hepsi.
Ne oluyor burada diyor. Dur.
Arıyor.
Bak gördün mü?
Arkadaşlar çok bu arada arkadaşlar bu kedinin özelliğini size anlatayım. Bu kedi daha yavru olduğu için dişi bile yok, gösterebilirsem.
Anlat. Çok ufak daha. Rüya çünkü çok ufak daha. Çok ufak daha.
Çok ufak da ofise girme aşkım.
Ondan. Ay bir tane kedi arkadaşlar içeriye girdi.
Ofise gireceğim.
İnanmıyorum.
Şöyle şurasına bırakayım.
Bak kucaklıyor. Bakın arkadaşlar resmen.
Arkadaşlar annesi zannediyor kucak.
Topu kucaklıyor, oynuyor.
Bir tane daha vereyim belki yine
Ha bir tane daha getir hadi.
Ay.
Getirdin mi Rüya?
Götüremedim.
Tamam şimdi bir tane daha getirin bakalım.
Dur atıyorum bakalım gelecek mi?
Ha çıktı. Şok oldu.
Çok oldu.
Şok oldu.
Aa, o tutmaya çalışıyor. Tutmaya çalışıyor.
O zaten hiç oynamayı sevmiyor bence. Sadece bu.
Annesine bir tane atalım mı?
Nasıl?
Annesine bir tane.
Bence annesini atma anneciğim. Annelere belki oynamak istemiyordur.
Aa, deliydi kedi zannettim.
Yavrular oynamak ister.
Durun şuna bir tane atalım.
Hı. Şaşırdı bak.
Bu deli deli bakıyor.
Ah! Tamam tamam.
Yemin ederim kafasına geldi.
Sev sev. Tamam tamam. Dur dur dur. Heh. Al.
Yazık.
Tamam şimdi ne yapalım biliyor musunuz?
Bir anda böyle kork.
Topu onun kendisine bırakalım. Kendi halinde oynasın.
Kim attı bunu? Kafanıza vurun.
Rüya. Rüya.
Ay, ellemiyor.
Topu kendi haline bırakalım. Kendi kendine oynasın.
Ama eğer o yokuşa giderse gider top. Ölü top.
Nasıl? Hayır gitmez. Onlar oynamak istedikten sonra kendileri gidip bulurlar.
Hayır o deliye bakayım gitmiş bir tane orayı kapatmak lazım.
Tamam. Hadi bir topları yanına koyalım. Bay bay yapalım ondan sonra.
Tamam da toplar nasıl kapak çekeceğiz?
Hadi. Kırmızıları al. Kırmızılar daha renkli gelebilir belki ona.
Yeşil de daha renkli.
Hadi gelin bakalım.
Son kez bir yapalım.
Dur dur arkadaşlar ya.
Arkadaşlar çok tatlılar.
Tamam bırak şimdi orada. Hadi bay bay yapalım Rüya.
Seveyim de o zaman o boruyu sevdi.
Rüya.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Hadi Deniz sen de bay bay yap bize.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.